bin dokuz yüz kırk altı yılında Şanlıurfa'da dünyaya gelen ve kendisini Urfa aşığı olarak niteleyen ressam Nihat Kürkçüoğlu, atölyesinin kapılarını Edessa T V'ye açtı. on yıl sınıf öğretmenliği yaptıktan sonra istifa ederek Bayındırlık Müdürlüğü'ne geçen ressam Kürkçüoğlu, altmış yıldır bu işle uğraşıyor.
altmış yıldır uğraşıyorum. Büyük bir sevgi, büyük bir sevda. Okulu bile aksatmama mani oldu. Sınıfları kalarak geçirdim. Çünkü hep resimle uğraşıyordum. Urfa'da ilk hac evlerini yapanlardan biriydim. Urfa'da tabelecilik yapanlardan biriydim. Tam altmış yıl oldu.
Kendisini Urfa aşığı olarak niteleyen ressam Kürkçüoğlu'nun beş yüze yakın Şanlıurfa tablosu bulunuyor.
Sevgi çocukluktan gelen bir sevgi. Bir de Urfa aşıkıyım. <laughs> Urfa delisi derler ya. Kardeşim Cihat bir gün e, bir bakanla toplantı yapıyor. Vali de anlatıyor işte Cihat. Bakan diyor ki ya bu adam deli ya. Vali diyor ki hayır efendim zır deli. Biz de Urfa delisiyiz. İşte hep Urfa çalıştım. beş yüze yakın Urfa tablosu yaptım. Urfa'nın e, Balıklı Gölü, Kalesi, Harran'ı, e, sokakları, tarihi camileri, çeşmeleri hepsini işledim.
Mesleği ve hayatı ile ilgili Edessa T V mikrofonuna konuşan ressam Kürkçüoğlu şu ifadeleri kullandı.
Satmıyorum. Evladım gibi bu tablolar. Satılacak tablolar değil. Satılacak tablolar da yapıyorum. Bunları da satıyorum. Satmasam zaten bunların <clears throat> masraflarını karşılayamam. Epey masrafı var bunların. Çerçeve masrafı olsun, boya, bez, tuval falan. Devam edeceğim. Sağlığım el verdiği müddetçe Urfa tabloları yapmaya devam edeceğim inşallah. Evlatların farkı olur mu? Kız çocuğudur, oğlan çocuğudur veyahut küçüktür, büyüktür olmaz. Bunlar da öyle. Ee, çalışırken bundan mesela otuz kırk sene evvel çalışırken gençler gelirlerdi <clears throat> atölyeme, bakarlardı, çalışırlardı. Şimdi onlar da ressam oldular. Biz de Ressamlar Derneği'ni kurduk. Oraya üyeler. İşte bazıları çalışıyor, aşık olacak derecede çalışıyor. Bazıları öyle işte gidiyor.
Ama aşık olmak lazım. Sanata aşık olmak lazım. Yaptığın konulara, Urfa'ya aşık olman lazım ki bir şeyler yapasın.
Ressam Kürkçüoğlu açıklamalarına şu sözlerle devam etti.
Diyarbakır'dan e, Kolordu komutanı geldi atölyeme. Malatya'dan ikinci Ordu komutanını getirdi atölyeme. <clears throat> Şimdi ben istiyorum ki Vali Bey de gelsin, belediye başkanı da gelsin, bu atölyemi bir görsünler. <clears throat> Yani küçük bir sanki bir müze, resim müzesi. Ama büyük bir yer açılması lazım. Bu tabloların orada sergilenmesi lazım.